Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor? Özellikle yarın bizleri neler bekleyebilir? Yani evet, dün F O M C tutanakları açıklandı ama yarın neler var? Yani yarın F O M C tutanaklarından da önemli Powell'ın konuşması olacak. Bu piyasaları nasıl etkileyebilir? Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. İlk olarak kripto piyasasındaki genel durumlara bir bakalım isterseniz hızlı bir şekilde, ardından haberlerimize geçelim. Bitcoin'in fiyatına baktığımızda yüzde iki nokta yetmiş ikilik bir artış var. Dün, e, gelen verilerle birlikte Bitcoin'in fiyatı kademe kademe altmış bir bin beş yüzlerinde üzerine kadar çıktığını gördük. Şu anda biraz daha altmış bir bin seviyelerinden işlem görüyor. E, onun dışında genel kripto piyasasına da baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş bin yüz elli altı adet kripto paranın yedi yüz altmış yedi tanesinin fiyatı artmış, üç yüz yetmiş beş tanesinin fiyatı düşmüş, on dört tanesi sabit kalmış durumda ve toplam market değerinin de yüzde bir nokta yetmiş sekiz artmış olduğunu görüyoruz. Onun dışında e, şöyle genel kripto piyasasına da bakacak olursak genel kripto piyasasında da bir ufak yükseliş havası hakim gibi gözüküyor. Şöyle birlikte inceleyelim. B N B'de mesela yüzde dört nokta onluk artış var. Onun dışında biraz aşağılara iniyoruz. Toncoin'le T R X bir ufak düzeltme içerisine girmiş. T R X'te geçtiğimiz günlerde güzel yükselişler görmüştük. Şu anda ufak da olsa bir düzeltme içerisine girmiş. Onun dışında Shiba'da dört seviyelerinde artış var. A D A Cardano yüzde üç yetmiş bir. Ee, onun dışında Chainlink yüzde on artmış. Matic yüzde on bir otuz artmış. Uniswap yüzde sekiz yirmi sekiz artmış. Near Protocol yüzde beş artmış. Ee, Fetch A I, özellikle Fetch Artificial Super Intelligence oldu biliyorsunuz adı. Ee, yüzde sekiz nokta kırk üç artmış. Stacks yüzde sekiz artmış. Onun dışında bu şekilde devam ediyor. Render'da yüzde dokuz, e, I M X'de yüzde yedi, Injective'de yüzde altı elli beş, Optimism'de yüzde yedi, Beam'de yüzde altı altmış dokuz gibi bu şekilde artışlar var. Piyasa genelinde de aslında baktığımızda e, aralarda ufak tefek düzeltmeler olsa da piyasa genelinde bir yükseliş havası hakim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun sebebi de piyasanın artık tekrardan faiz indirimi beklentisi içerisine girmesi ve bunun resmi ağızlardan tekrardan açıklanmış olması. Şimdi haberlerimize geçecek olursak ilk olarak, e, Bloomberg H T nokta com'un haberi arkadaşlar. F E D tutanaklarında gelecek toplantıda gevşeme sinyali. F E D tutanaklarında katılımcıların çoğunluğunun veriler uygun olursa gelecek toplantıda gevşemenin uygun olabileceğini ifade ettiği belirtildi. F E D, Federal Açık Piyasa Komitesi F O M C, e, otuz otuz bir Temmuz'da düzenlenen toplantısına ilişkin tutanakları yayımladı. Tutanaklarda katılımcılarının, e, katılımcıların çoğunluğunun veriler uygun olursa gelecek toplantıda gevşemenin uygun olabileceğini ifade ettiği kaydedildi. Öte yandan tüm üyeler faizin cari aralıkla, e, devam etmesini destekledi.
Birkaç Fed yetkilisi Merkez Bankası'nın politika komitesinin oy birliğiyle faiz oranlarını sabit tutmaya karar vermesinden önce otuz otuz bir Temmuz toplantılarında faiz oranlarını düşürmek için makul bir neden olduğunu kabul etti. Çarşamba günü Washington'da yayınlanan toplantı tutanaklarında birçok kişi enflasyondaki son ilerlemenin ve işsizlik oranındaki artışların bu toplantıda hedef aralığını yirmi beş baz puan düşürmek için makul bir neden sağladığını veya böyle bir karar destekleyebileceklerini belirtti dendi. Ee, söz konusu metinde büyük çoğunluk veriler beklendiği gibi gelmeye devam ederse bir sonraki toplantıda politikayı gevşetmenin muhtemelen uygun olacağını belirtti ifadeleri yer aldı. Tutanaklarda katılımcıların çoğunluğu istihdam hedefine yönelik risklerin arttığını belirtti ve birçok katılımcı enflasyon hedefine yönelik risklerin azaldığını söyledi. Diğer taraftan bazı katılımcılar iş gücü piyasası koşullarında daha fazla kademeli gevşemenin daha ciddi bir bozulmaya dönüşme riskini kaydetti. Yani gevşemenin artık zorunluluk haline neredeyse geldiğini de söyleyebiliriz. Ee, peki e, yarın neler olacak? Yarın e, Fed Başkanı Powell Jackson Hole'da bir konuşma yapacak arkadaşlar. Küresel piyasalarda gözler Jackson Hole'da çevrildi denmiş Capital nokta com nokta tr'nin haberi. Küresel piyasalar bugün A B D'de başlayacak Jackson Hole Ekonomi Politikası Sempozyumundan gelecek mesajlar öncesi karışık bir seyir izliyor denmiş. Dünya genelinde bir süredir devam eden enflasyonla mücadelede sona yaklaşılırken özellikle A B D Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar atacağı adımlara yönelik belirsizlik devam ediyor. Analistler Fed Başkanı Jerome Powell'ın yarın sempozyumda yapacağı açıklamalardan alınacak sinyallerin varlık fiyatlarında oynaklığı artırmasının beklendiğini kaydederek bankanın dün yayınlanan toplantı tutanaklarında güvercin duruşun güç kazanmaya devam ettiğinin görüldüğünü dile getirdi. Fed'in dün yayınladığı toplantı tutanakları yetkililerin büyük çoğunluğunun verilerin beklendiği gibi gelmeye devam etmesi halinde Eylül'de para, para politikasını e, gevşetmenin muhtemelen uygun olacağını düşündüğünü ortaya koydu denmiş. Bunları zaten e, az önce de konuşmuştuk. Onun dışında yetkililerin birkaçı enflasyondaki son gelişmelerin ve işsizlik oranındaki artışların bu toplantıda hedef aralığının yirmi beş baz puan düşürülmesi için makul bir gerekçe oluşturduğunu veya böyle bir kararı destekleyebileceklerini belirtti bilgisi verildi. Öte yandan A B D Çalışma Bakanlığı Mart iki bin yirmi dörde kadar olan on iki aylık ödeme, e, döneme ait tarım dışı istihdam verilerini revize etti. Revizyona göre A B D'de istihdam söz konusu dönemde daha önce açıklanandan sekiz yüz on sekiz bin daha az arttı. Ee, biraz daha aşağılara iniyoruz. Söz konusu gelişmelerin ardından para piyasalarındaki, e, fiyatlamalarda Fed'in yıl sonuna kadar yüz baz puan faiz indirimi yapacağı yönündeki öngörüler yüzde seksen beşe çıktı. Bu önemli bir detay. E, detay yüz baz puanlık, e, bir artış yüzde birlik faiz indirimi anlamına geliyor ki piyasaları güzel oranda destekleyebilir. Söz konusu gelişmelerle, e, A B D'nin on yıllık tahvil faizi şu sıralarda yüzde üç nokta seksen birde, dolar endeksi de yüz bir virgül birde dengelendi. Altının ons fiyatı yeni günde önceki kapanışın yüzde sıfır virgül dört altında iki bin beş yüz iki dolardan düşüş eğilimini üst üste beşinci işlem gününe taşıyan Brent petrolün varil fiyatı da sıfır virgül iki azalışla yetmiş beş virgül beş dolardan işlem görüyor. Ee, onun dışında söz konusu gelişmelerle dün Dow Jones e, endeksi sıfır on dört, S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır kırk iki, Nasdaq endeksi yüzde sıfır elli yedi yükseldi. A B D'de endeks vadeli kontratlar yeni güne ise düşüşle başladı denmiş. Biraz daha aşağılara inelim. Ee, evet, konular bu şekilde. Yani dileyen arkadaşlar buradan da okuyabilir ama kısaca özet geçecek olursak Amerika'daki verilerde e, gelen açıklamalar sonrasında Amerika'daki borsalarda da bir ufak artış yaşanmış. Altında bir ufak geri çekilme var. Petrolde biraz geri çekilmeler var ama asıl önemli konuya geldiğimizde Eylül ayında artık bir faiz indirimi beklentisi var ve iki bin yirmi dördün sonuna kadar, yani iki bin yirmi beş yılı, e, yılına girmeden yüz baz puanlık, yani yüzde birlik neredeyse bir faiz indirimi beklentisi oluşmuş durumda. Ee, özellikle yarın Powell'ın açıklamaları olacak ve bu açıklamalar, e, şöyle tekrardan gelelim. Jackson Hole'da bir konuşma yapacak Jerome Powell ve burada biraz daha güvercin tonlu, biraz daha faiz indirimini destekler nitelikte tutanaklara, e, paralel bir şekilde açıklamalarda bulunursa piyasalar elbette olumlu bir şekilde desteklenecek ve belki Bitcoin'de de ve, e, pek çok altcoin'de de güzel ivmeler göreceğiz diye düşünüyorum. E, ama biraz daha negatif yönde de konuşursa artık piyasalar bezmiş durumda olduğu için, e, olumsuz bir şekilde de etkileme potansiyeli var. Burada Powell'ın yapacağı açıklamaları yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, son olarak grafiğimize de geçelim. dört saatlik grafikte baktığımızda Bitcoin'de bir ufak, e, yükselen bir yapı, e, oluşumu gözlemleyebiliriz. Bir yükseliş gelmiş, ardından burayı test etmiş, ardından tekrar yükseliş, tekrar bu bölgeyi test etmiş ve şu anda tekrardan bir yükseliş ivmesi içerisinde. Burada önemli destek noktamız biliyorsunuz altmış bin sekiz yüz bölgesi önemli bir destek konumundaydı ve bu bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor demiştik. Eğer bu bölgenin aşağısında kapanışlar görürsek bir sonraki önemli destek noktamız artık, e, elli dokuz bin dokuz yüz elli, belki elli dokuz bin dokuz yüz bölgesi olabilir. Gece saatlerinde de zaten bir geri çekilme yaşanmış. E, ardından tekrardan Bitcoin'in fiyatı yukarı doğru tırmanmıştı. Şu anda da altmış bin sekiz yüz bölgesinde, bu bölge üzerinde kapanış yapabilirsek altmış bir bin altı yüzler artık önemli bir direnç noktası ki geçtiğimiz saatlerde de yine bu bölgeden dirençle karşılaştığını görüyoruz. Dün akşamki videomuzda da belirtmiştik. Bu bölgelerin üzerinde kapanışlar gerekiyor demiştik. Ama ne yazık ki bu bölgeyi aşamadı. Bu bölge üzerinde kapanışlar yapamadık dört saatlikte e, ve sonrasında da zaten fiyatın aşağı doğru çekildiğini gördük.
Piyasalar şu anda da e, Powell'ın yapacağı açıklamalara kilitlenmiş durumda. Powell'ın yapacağı açıklamalar sonrasında e, güvercin veya şahin tonlu açıklama sonrasında piyasanın yönü belli olabilir diye düşünüyorum. Sonrasında artık faiz indirimi kararını bekleyeceğiz. Eylül ayındaki o gelişmeleri de yakından takip edeceğiz. E, ama şu an için baktığımızda Bitcoin tekrardan kafasını yukarı doğru kaldırdı. E, baktığımızda altmış bin sekiz yüz bölgesindeyiz. altmış bir bin altı yüz bölgesi bizim için kritik bir direnç noktası. Bu bölge ve üzerinde kapanışlar şart. Bu bölge üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor. Ardından altmış üç bin üç yüz ve altmış beş bin bölgesi sonraki hedef noktalarımız olacak. Bitcoin tarafına baktığımızda destek noktası da şu anda altmış bin sekiz yüz önemli bir destek. Buraların aşağısında da yükselen yapının alt band noktası olan elli dokuz bin sekiz yüz, elli dokuz bin dokuz yüz bölgeleri önemli destek konumunda. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.